İyi akşamlar. Girişim elektrik günlük grafik. Yani dediğiniz yere geldi demiş takipçi arkadaşım. Herhalde 24 lirayı kastediyor. Şimdi ben buraya ara bir direnç olarak söylemiştim 24 lira, öyle hatırlıyorum da çizmemiştim. Yani bir şey yok. Güzel yukarı akım devam ediyor GESAN'da. Bence olumlu bir tablo var. Bu tablo takip edilir arkadaşlar. Yani 27 40 28 bandı var yukarıda. Hani bu akım devam ettikçe 8 ortalamanın üstündeyse hiç böyle tartışılacak bir şey de yok bunun yöntem olarak. Bin kere gözlenmiş bir şey birçok trader tarafından. 8 ortalama üstünde kalmaya devam ediyorsa yukarı akımda devam ediyordur. Bakarız. Yani burada 24 geçiyorsa 27, 50, 28 bu bandı kovalamaya başlayabilirsiniz. Teknik anlamda. Yani oraya kesin gelir mi? Bak bilemiyorum kesin gelir mi gelmez mi? Keşke bilsem. Ama hani diyorum ya akım bitmedikçe özellikle 21 22 diyelim ona, yani 22'nin altına kırılmadıkça bu akım hızlıdır ve yukarıdır teorik anlamda. Hani 22 lira ilk düzeltme noktası, 21 lira ikinci düzeltme noktası olarak tabii bir düzeltme olursa arada takip edilebilir. Ha şu var. Tabii çok hacimli değil GESAN'ın hareketi şu anda. Yani bir müthiş alımlarla falan böyle baş döndüren bir momentumla gelmiyor açıkçası. Gelmesi gerekiyor mu? Ya şöyle tabii momentum kuvvetli olduğu zaman, yani daha doğrusu momentum demeyelim de ona. Hani hacim kuvvetli olduğu zaman hareket daha inandırıcı oluyor. Kendi adıma konuşuyorum. Yani ben mesela burada yükselen hacimleri görsem şu grafikle beraber çok rahatlarım yani. Hiç, o derim güzel. Yani demek ki piyasada bir alıcı var. GESAN hesapsız kitapsız toplanıyor. Koyarım ben de stopumu. İşte bazı aracı kurumlarda mesela 20 günlük 30 günlük bile ayarlanabiliyor stoplar. Veya her gün bir kere kalkıp açılışta veya açılıştan önce ayarlayabiliyorsanız stopumu koyarım, devam ederim. Yani anlatmak istediğim o. Dolayısıyla hani güzel bir tablo var. Bu tabloda dibine kadar haliyle değerlendirilir. Ha sizin çok işiniz gücünüz varsa parayla onu da söyleyeyim. Hani şu tür akımlarda tehlikeli olan şu oluyor çoğunlukla. Böyle mesela boşluklu açıyor yukarı. Atıyorum yarın bir kalktınız 24.30'dan açtı. Ondan sonra şöyle boşluklu açıp aşağı boyadı boyadı boyadı. Şu gördüğünüz sol taraftaki mumun %50'sinden aşağı indiği zaman, yani 22.80'lere falan şöyle bir mum yaparsa kırmızı, işte bu kötüdür. Bu tür akımlarda. Yani bu kötüdür derken hani akım bozulur mu? Yani tek mumla onu söylemek pek mümkün değil. Ama yani parayla çok böyle işi olan, vakti çok olmayan arkadaşlar için de orada bir kar realizasyonunun başladığını işaret eder çoğunlukla. Hani bu takip edilebilir. Yani böyle daha şey bir şey arıyorsanız ya bu bana 21.80 22 diyelim. 22 uzak. Efendim yok mu daha iyi bir yöntem, yakın bir yöntem? O zaman mum formasyonlarına teslim olacaksınız. Orada ne çıkarsa bahtınıza tabii.
Hani dolayısıyla bu yöntemlerle yukarı harekete devam etmek güzel, sağlıklı bir hareket var. Mümkün şu anda. RSI 75'te sıcak bir bölge tabii, artık yavaş yavaş ısınan bir bölge burası ama olumlu bir bölge aynı zamanda. Kuvvetli bir bölge, yani akımın kuvvetli olduğu bölgedir. <clears throat> 70 RSI'nin öyle bir şey var. 70 üzeri çıktığı zaman sıcak diyoruz ama bunu her zaman ekliyorum ben. Sıcak ama kuvvetli, momentum da yüksek. Hani burada hani giderse bilmiyorum tabii, GESA'nın çok geçmişi de yok ama 85 RSI'lar, 90 RSI'lar yani sadece bizim borsa değil, yani bütün dünya borsa, hatta her şey için, yani para birimleri için bile 85-90 RSI'lar genellikle satışın geldiği RSI seviyeleridir. Tabii şu anda momentum dediğim gibi yüksek ama devam eder de 85 RSI 90 RSI'ye doğru gelmeye başlarsa o zaman yani isteyenler, risk kaldırmak istemeyenler belki orada piyasa bir miktar kar satışına girebilir. MACD de pozitif. Güzel, yani güzel bir hareket. Umuyorum devam eder. Yani burada da çok çileli yatırımcı kaldı GESAN'da. Yani burada dolar olarak bakmıyorum bile. Morali bozulur herkesin. Hadi ona da bakalım ya dolar olarak. Gerçi olan olmuş artık. Şöyle bir dolar grafiğimiz var GESAN'da. Yani arzdan taşıyan varsa mesela 2.20'de o arkadaşlar ancak fiyatına geliyor. Maliyetine geliyor. 2 dolar 30 de ne yapar? 33 lira mı yapar? Ya şimdi mesela TL fiyat kalmayınca geride bakacağımız yer burası çünkü. Hani bu devam ederse mesela burada 33 dolar ciddi bir direnç alanı olabilir. Hani yukarıda 3.26 görülmüş ama henüz oralara uzağız. Aşağı yukarı %100 daha primlenmesi lazım. Yani şu tepeye gelmesi için TL bazlı, dolarla oynamazsa yerinde %100 primlenirse orası tabii en büyük majör direnci. O da 47-48 liraya denk geliyor. Herkese iyi akşamlar.